Hocam bugün Öğretmenler Günü, tebrik ediyoruz. Bugün bir dersinize katılalım. Ee, böyle karşılıklı olarak bir tebrik edelim maksadıyla e, dersinize katıldık. Tebrik ediyoruz Öğretmenler Günü'nüzü. Estağfurullah efendim, olur mu öyle şey? Bunlar keyif. Bugün Öğretmenler Günü münasebetiyle dersinize katılalım, tebrik edelim e, maksadıyla katılıyoruz.
Arka oraya karşı.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. İyi de, iyi dersler.
Ben teşekkür ediyorum. Onurlandırdınız beni. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Çok sağ olun Sayın Başkanım.
İyi dersler hocam. Kolay gelsin hocam.
Size iyi çalışmalar diliyorum.
Kolay gelsin. Sağ olun hocam. Gününüzü tekrardan tebrik ediyoruz hocam.
Sağ olun.
Sağ olun. Öğretmenler Günü dünyada bir gün kutlanıyor ama biz öğretmenlerimize karşı, bizi yetiştiren, büyütenlere karşı üç yüz altmış beş gün saygımız var. Bunu da burada iletelim. Bu dönemde böyle bir dönem hocam. İşte hayat böyle farklı bir imtihan. İşte bu dönemde böyle hastalıklarla bir imtihan olunuyor. Ama Mevlana'nın da bir sözü var. Dert insana yol gösterir diye. İşte bir derde düşüldüğümüzde böyle teknolojiden yararlanarak ders yapıyorsunuz. İnşallah keyiflidir dersleriniz. Bu sebeple sizleri aradık hocam. Bu sebeple dersinize katılıyoruz. Tekrardan Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyoruz hocam.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım. Ben de kendi adıma, tüm öğretmenler arkadaşlarım adına size çok teşekkür ediyorum bu nazik davranışınızdan dolayı.
Sayın Müdürüm buyurun, siz başlayın isterseniz Sayın Müdürüm.
Çok teşekkür ederim o nazik davranışınız için. Öncelikle e, öğretmenliğim, öğretmenimin ve öğrencilerimizin huzurunda bu derste, dersteki varlığınızdan dolayı ben e, teşekkür ediyorum.
Merhaba, dersimize geldiğiniz için öncelikle çok teşekkürler. Biz bu sene çok yoğun bir çalışma kampına giriyoruz liseye hazırlık olarak ve sene sonunda çok yorgun olacağız hepimiz. Bunun için böyle L G S'den sonra bize dinlenmek için böyle doğayla iç içe bir yerde bir kamp düzenleseniz çok güzel olur diye düşünüyorum.
Ben bunu da not alıyorum. Önümde e, kağıt var, ben yazıyorum. Bunu da not alıyorum. Geldiğimiz zaman hocamla bunu da konuşuruz. Olur, ne demek? Ne demek?
Teşekkürler.